Herkese selamlar. Bugün Brugge'dayız. Brüksel Charleroi Havalimanı'nda indik. Daha sonrasında Flix, e, Flipco'ydu sanırım. Flipco şirketiyle e, Nord Garage'dı yanılmıyorsam. yirmi euro karşılığında bir saatte ulaştık. Daha sonrasında tren bileti aldık Brüksel'den. yirmi altı yaş altı on beş euro gidiş dönüş hafta sonu bu geçerli. yirmi altı yaş üzeri için de on sekiz buçuk euro. Böyle şey yapabilirsiniz mesela, e, Ostende veya Brugge'a alıp daha sonra arada Gent'e de kullanabilirsiniz. Yani birden fazla kullanabiliyorsunuz bileti yirmi dört saat içerisinde. Bu şekilde yapacağız. Bakalım şimdi başlıyoruz. Ee, adım adım gideceğim. Listemizi yaptık zaten. Tren garına en yakından en uzağa doğru gideceğiz. En son büyük ihtimalle Markt Meydanı'nda bitiririz. Bakalım. Devam edeceğiz. Eğer siz de e, kısa süreli geliyorsanız veya trenle gelecekseniz bizim rotamızı da takip edebilirsiniz. Zaman kaybetmeden. Genellikle hedefimiz şu şekilde olacak listeye baktığımda. Bir yerle bir yerin arası yürümeyle beş altı dakika kadar sürüyor. Buradan da direkt meydana yürümek isterseniz de yarım saat toplu taşıma kullanmanıza gerek yok açıkçası. Benim baktığım kadarıyla. Yine ileride görüşürüz. Şimdi Aşıklar Köprüsü'nden çıktığımızda şu yoldan dümdüz yine devam ettik. Burası telaffuzunu tam bilmiyorum. Beguinage Manastırı olması lazım. Karşısında bir göl var, kuğular var orada. Güzel bir yer. Şimdi burada biraz vakit geçirip manastıra gireceğiz. Manastırda sessiz olunması gerektiğine dair bir sürü tabelalar var. Bakalım. beş dakikalık yürüme mesafesi var köprüden buraya. Nivelle Nehri'ndeyiz şu an. Ocak ayında bile havanın bu kadar güzel olması tabii bizi mutlu etti. Yağmuru bekliyorduk. Ama gayet güneşli bir hava var bugün. En azından Bruges için güneşli denenebilir. Şu karşıda çok güzel bir bira içebileceğiniz, tadım yapabileceğiniz yerler var. İçerisinde de market de var bunun. Birçok birayı iki euro civarında da bulabiliyorsunuz marketten almaya kalkarsanız. Bir sürü çeşit var. Konumu da Beer Wall yazarak bulabilirsiniz. Güneşi biz büyük ihtimalle burada batıracağız. Akşam saatlerine doğru devam edeceğiz dolaşmaya.
Şimdi Boniface Köprüsü'ndeyiz. Bruges'un belki fotoğraf çekilebileceğiniz en güzel yeri. Ama Ocak ayı olmasına rağmen gerçekten bir izdiham var. Etrafta çok fazla bekleyen var. Biz gene birkaç fotoğraf aldık. Ama gerçekten boş yakalarsanız çok güzel manzarası var. Şimdi Manhattan Burger'e geldik. Burada fiyatları da göstermek istiyorum size. Burası toplam iki kişi otuz yedi nokta yirmi euro. Bakalım lezzetli gözüküyor. Umarım değer. Sonunda Grote Meydanı'ndayız. Şimdi burada Çan Kulesi hemen arkamızda kalıyor. Diğer Avrupa ülkelerine göre daha canlı bir Old Town'u var burasının. Old Town diye geçer mi bilmiyorum. Meydan olarak geçiyor ama genel olarak belediye binaları çok güzel. Şurada bir kafe bar tarzı balkonda bira tadım yapabileceğiniz yerler var. Burada güzel kafe, restoranlar var. Genel olarak her şey burada zaten. Birçok bizim, eee, gideceğimiz yerden maksimum beş dakika uzaklıkta çoğu yer. Siz de eğer trenle gelecekseniz bizim gibi yapabilirsiniz rotayı. Tren istasyonundan sonra Aşıklar Köprüsü devamında, eee, kiliseye gidebilirsiniz. Zaten hemen burası karşınıza çıkacak. Bir beş dakika yürüme mesafesi var. Genel olarak bu şekilde. Biraz gezeceğiz. Daha sonra nehre gideriz büyük ihtimalle. Bakalım şu an keyifli geçiyor. Yemeğimizi de yedik, karnımız da doydu. Modumuz güzel. Karşı tarafta ünlü bir wafflecı var şimdi ama sırayı görüyorsunuz. Burası da bomboş. Lezzete bilgisi var mı bakalım. <laughs> Biz bunu seçtik yemesi daha kolay diye. beş buçuk euro. Buradan çikolatanızı seçebiliyorsunuz. Yemesi daha pratik gözüküyor. Bir de sıra beklemek istemedik. Bakalım.
I think I'm gonna have chocolate pearls. Chocolate pearls? Also milk chocolate.
Bu şekilde.
Şimdi Burg Meydanı'na geldik. Markt Meydanı'nın hemen arka tarafında bulunuyor burası. Küçük bir meydan ama gene e, ikinci meydan olarak geçiyor. Kalabalık var gene. Wafflecıların sokağından geldiğiniz zaman görebilirsiniz. Burada önemli olan Kutsal Kan Bazilikası bu tarafta. Yine turistlerin de birçok ilgi çekici olarak ziyaret ettiği yerlerden bir tanesi. İçeriye bakacağız. Buradan sonra artık nehre doğru ilerliyoruz. Yapım bin yüz yirmi yedi yılında başlamış. Katedraldeyiz şu an. İçerisini çekiyorum. Saint Salvador Katedrali olarak geçiyor. İçeriye giriş ücretsiz. Zaten tamam meydanda bulunuyor. Gelmişken girebilirsiniz. İlk girişte sıradan bir katedral gibi duruyor ama içeriye girdiğinizde hem çok rahat özgürce dolaşabiliyorsunuz hem de gerçekten güzel eserler de var. İçeride tablolar da var. Bu şekilde. Tekrardan merhabalar. Şimdi biz Brugge'dan Gent'e geldik aynı tren biletiyle. Ee, yaklaşık yol yarım saat kadar sürdü. Hava biraz kararmak üzere. Bugünü burada bitireceğiz. Gece zaten Brüksel'de konakladığımız için Brüksel'e tekrardan dönmemiz gerekiyor ama en azından bir ona on bire kadar burada duracağız gibi gözüküyor. Meydana yürüme mesafesi yaklaşık otuz otuz iki dakika kadar gösteriyor haritalarda. Ee, farklı bir opsiyon da bulamadım açıkçası. Yani tramvayla gitseniz dahi indikten sonra bir on on dakika, on iki dakika yürüme mesafesi olacak. Ondan yürüyebilirsiniz. Hem zaten yürüyerek gezmeyi ben severim. Şehirde keşfetmiş oluyorsunuz. Genelinde e, Bruges için yarım gün yeter mi? Ya biz gezdik gezmek istediğimiz yerleri ama elbette ki yani üç günde gezilir, dört günde gezilir. Bruges'tan sıkılmadım. Siz de sıkılmazsınız. Genelde Brüksel'i e, azaltın, Bruges'e yönelin diyorlar. Biz de öyle yapmak istedik aslında. Yoksa kafamızda sadece Brüksel vardı bizim. İndiğimiz gibi gittik. Şimdi Gent'e geldik. Bakalım burada da bir gezmek istediğimiz birkaç yer var. En sonunda ee, bilemiyorum. Bakalım geçelim buraya da. Bu arada bunu atlamadan geçemeyeceğim. Sanırım Amsterdam'dan sonra en çok bisiklet çoğunluğu Gent'te. Gerçekten yol boyu devam ediyor.
Biz gerçekten çok yorulduk. yirmi beş dakika otuz dakikada falan gelirim diyordum. kırk kırk beş dakikadır yürüyoruz biz tren istasyonundan beri ama sonunda geldik. Burası Gent'in meydanı. Çanlar da çalıyor. İyi denk geldi video. Şu şekilde. Şimdi şu tarafa doğru yürümeye devam edeceğiz. Oralar mekanlar falan var. Gerçekten çok yorulduk. Yani nasıl söyleyeyim size? Ee, Brunch, Brugge'la Gent yarım günde, ya daha doğrusu bir günde ikisini yaparsanız yapamazsınız. Yani o diyenlere inanmayın. Mahvolduk ya. Gerçekten mahvolduk. İşte biraz oturacağız. Bakalım. Ee, toparlanırsak keyifli geçirmeye çalışacağız burayı da. Şimdi Korenlei bölgesine geldik. Bu bulunduğumuz taraf Korenlei diye geçiyor. Karşı taraf Graslei diye geçiyor. Yorulduk ettik dedim ama gerçekten değdi. Bu arada ee, bir günde gezilir mi konusuna emin değilim. İlk videoda demiştim size hani e, gezilemez gibisinden düşünmüştüm ama sanırım bitirebilirsiniz. İkiye ayırdığınız zaman sabah e, Brugge'u akşama Gent'i bırakmanız daha iyi. Çünkü Brugge'da son saatlerde artık bir boşalma olmuştu şehir meydanında. Fakat şu an Gent'e baktığımızda tabii daha hareketli, daha canlı ve burada gerçekten çok güzel mekanlar da var. Yemek işini bence buraya bırakın. Daha çok e, Bruges tarafında aperatif bir şeyler deneyebilirsiniz, tatlı veya patates kızartması olarak. Ama burada gerçekten içecek e, ve yiyecek olarak daha geniş bir alanı mevcut. Ve ışıklandırması da çok güzel açıkçası şehrin. Akşam burayı mutlaka görün derim. Devam ediyoruz şimdilik. Şimdi Aziz Bavo Katedrali'ne geldik. Arkamda gördüğünüz gibi. Buraya gelirseniz görebileceğiniz birçok şey burada zaten. Hemen arkada şu an çanlar da çalıyor. Gent Çan Kulesi de burası.
Hava artık soğumaya başladığı için güzel gezdiğimizi düşünüyorum. Ama artık Brüksel'e gideceğiz. Çünkü saat de geç oldu. Treni de kaçırmak istemiyoruz. Brüksel'de bugün dinleneceğiz. Sabah erkenden kalkacağız. Daha Brüksel'i hiç gezemedik çünkü. Brüksel'de de bir sabah ee, meydanı falan gezeceğiz. Yapamadığımız bir şey var mı diye düşünüyorum. Güzel bir waffle daha deneyebiliriz sanırım. Sabah kahvaltısı olarak Brüksel'de. Bakalım göreceğiz ama bugünlük ee, Gent'i kapatıyoruz bu şekilde. Yarın görüşmek üzere. Evet, günaydınlar herkese. Şimdi biz kalktık. Kahve yaptım kendime. Şu manzarada bir içmek istedim. Şöyle. Şu an saat sekiz, sekiz çeyrek arası. Merkeze doğru gideceğiz. Ee, Brüksel'de de yemek istediğim, görmek istediğim yerler var. Genel olarak ama şehir merkezi tarafında olacağız. Bakalım. yirmi dört saat tamamlayacağız işte burada. Dün on bir civarı gelmiştik. Bugün de on birde sabah öğlen arası yola çıkacağız tekrardan. yirmi dört saatte üç şehir yaptık. Brüksel, Gent, Belç, e, Bruges. Güzel geçti bizim için. Yorgunluğumuzu da atlattık. Güzel dinlendik. Buradan da çıkıyoruz artık yola. İlerleyen videolarda görüşürüz. Şu an Adalet Sarayı'nın hemen önündeyiz. Bu dönme dolabı siz de göreceksiniz buraya gelirseniz. Şöyle bir manzarası var. Şimdi Manneken Pis'teyiz. Saat sabah dokuz olmasına rağmen inanılmaz bir sıra var. Ve random ilerliyor. Biz çekebildik fotoğrafımızı. Bugün kendi gardırobundan farklı bir fotoğraf, e, farklı bir kıyafet giymiş. Bu şekilde.
İlginç. Bildiğim kadarıyla bin altı yüzlü yıllardan beri defalarca çalınmış bu heykel. Yerine yenisi koyulmuş. Ama hala Brüksel'in simgesi olarak gözükmekte. Şöyle klasik bir waffle aldık biz. Çeşitleri var içeride. <laughs> Churroslar da mevcut. Bu şekilde. Manneken Pis sokağında hemen burası. Uğrayabilirsiniz. Evet, yirmi dört saatte Belçika turumuz sona erdi. Artık, e, kendi şehrimize dönüyoruz. Genel olarak söylemek gerekirse yirmi dört saat geçti ve, e, Brüksel Charleroi Havalimanı'ndan indik. Brüksel'e merkeze geçtik. E, Midi hava, Midi garajından öncelikle Brugge'e gittik. Brugge'da akşam üzerine yakın Gent'e geçtik. Gent'ten sonra Brüksel'e tekrardan döndük. Otelimize yerleştik. Sabah kalktık. sekiz gibi Brüksel merkeze geldik. Şu an arkamda Manneken Pis var. Burada kapatacağız artık videoyu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Genel olarak söylemek gerekirse ama dediğim gibi hani biz yirmi dört saatte yaptık. Bizim vaktimiz kısıtlıydı. Tabii minimum bir gün ayırmak daha yeterli olacaktır dolu dolu gezmenize. Bazı atladığımız şeyler oldu özellikle Brüksel'de. Gerçi bunu bilerek yaptık. Hani üç şehir arasında Brüksel'i sona attık biz. Memnunuz. İyi de yaptık çünkü Bruges ve Gent'te gerçekten gezilecek, görülecek daha güzel şeyler var. Şehrin, eee, ambiyansı da Brüksel'e göre daha rahat, daha güzel. Sizin de öyle yapmanızı tavsiye ederim. Yani önceliğinizi Brüksel'e vermeyin, başkent olarak düşünüp burayı. Bruges, Gent, Brüksel olarak yapabilirsiniz. Bu şekildeydi. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Bir yanlışımız olduysa affola. Sizleri seviyorum. İyi günler dilerim herkese. Görüşmek üzere.